Ay ne güzel yerler. Ay ne güzel yerler. Hey kurban olduğum ne güzel yerler. Ne güzel yerler bak ne güzel adam. Ne güzel yerler. Ne güzel yerler Allah Allah. Ne güzel yerler kız. Ne güzel yerler. Bak ne güzel grup. Bugünkü konumuz mantar. Nerelerde kullanılır? Nasıl yapılır? Neyin içine dahil olunca iyi olur?
Tavuğun içinde yiyorum.
Tavuğun içinde iyi olur. Sence?
Katılıyorum. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz. Pazar günü için fazlasın ama. Nereye gidiyorsun kız, balıkçı karısı mısın böyle çıktın dolaşıyorsun?
<laughs> Yok, kocamla buluşacağım şurada.
Kocanla buluşun. Ayrı mı yaşıyorsunuz? Niye yok?
Hayır yok. Yani caddede şimdi buluşuyoruz.
Ha, o önden çıktı, sen sonra mı geliyorsun?
Aha.
Koşuyor diye çıktı.
<laughs> Yok yok, şurada buluşacağım.
Hadi tutma beni. Hadi balıkçı karısı. Niye kaçtı kız?
Kaçar.
Kaçsın. Kovala. Kaçan balık büyük olur. Merhabalar, bu ne güzellik kızlar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsunuz böyle maşallah?
Vallahi
Bunun altını yoldunuz mu, üstü kalmış, güzel olmuş ama. Nereye gidiyorsunuz böyle?
henüz karar vermedik ama evet, bir şeyler.
Henüz karar ver. Yoldan bir şey bulursan ona göre karar vereceksin herhalde.
Evet. Yok, arkadaşımla birlikte ortak karar. <laughs>
Ha, ikiniz nasıl olacak o? İkiniz mi çalışacaksınız adama? Bir şey mi bakıyorsunuz kısmet? Kız ben sizi evlendireyim.
Ben evliyim, teşekkür ederim.
Evli misin?
Evet.
Sen?
Ben ya bekarım diyeceğim şimdi <laughs> bana.
Söyle söyle olsun. Yapsana buna bir şey. Kendini almışsın tabii böyle iyi bir şey. Bu kızcağızı da gör.
Benim görmemle olmuyor. Kendisi beğenmiyor. Görüyorsunuz boylu poslu ama beğenmiyor. Yapacak bir şey yok.
Beğenmiyor. Aşk hayatın mantara bağlamış desene senin.
Evet. <laughs>
Kız bana bak. Ay bir şey <laughs> soracağım. Zehir.
Beni ne olur.
Aa bir dakika.
O çekmesin de sen.
Ha, tam ensenden çeksin. Ensen iyi senin. Kız zehirli mantarla zehirsiz mantarı nasıl ayırt ediyoruz?
Yiyerek.
Yiyerek. Peki senin mi rengin değişiyor zehirlendiğin zaman?
Tabii ki.
Öyle mi anlıyorsun?
Evet ama çok...
Yiyerek anlıyorsun.
Evet.
Ay, hiç böylesini duymamıştım. Yedikten sonra anlasan ne olur kız, iş işten geçmiş olursa.
Geçmez geçmez.
Peki sen mi belli ediyorsun zehirlendiğini? Sende mi bir renk atıyor?
Aynen öyle.
Benek benek oluyorsun.
Benek benek kızarıyorum öyle.
Ay ne güzel, hadi maşallah. Hadi sen de tutma beni, hadi görüşürüz. Hadi. Bugünkü konumuz mantar. Mantara yakınlığınız nedir? Zehirli zehirsiz mantarı nasıl ayırt ediyoruz?
Hiçbir bilgim yok.
Elimden kurtulmak için bildiğin şeyi reddediyorsun.
Gerçekten bir bilgim yok.
Bildiğim şeylerden bahsedelim.
Bilemiyorum.
Ne olabilir mesela? Neyi bilirsin? Hangi konuda uzmanlığın var?
İşim konusunda uzmanım.
Nedir iş?
Pazarlama.
Pazarlama. Ha. Piyasa değeri düşük bir şeyi çok yüksek fiyata nasıl pazarlarsın?
Pazarlama tamamen duygusal bir olaydır.
Duygusal bir şey.
Evet.
Karşındakiyle bir bağ kurman mı lazım?
Kesinlikle.
Aa, sana bir fiyat vermem lazım o zaman, değil mi?
Yani bu ne aradığınıza bağlı.
Borsada kağıt değil herhalde, neyse. Hadi tutma beni. Hadi.
Teşekkür ederim.
Sağ. Kullanır mıyız mantarı her yerde?
Vallahi seviyoruz, kullanıyoruz ama korkuyoruz kullanmaya da.
Niye kız?
Yani bilmediğimiz mantar alamıyoruz işte bir sürü çeşit.
Önce adama yedir, adama bir şey olmazsa sen ye.
Evet, bu çok iyi fikir.
Öyle yap.
Kullanıyoruz, seviyoruz.
Tamam mı? Tamam, hadi tutmayın beni. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Kaç yaşındasınız?
Kaç yaşında gösteriyorum?
Abi 27-28, askerden yeni gelmiş, iş arıyor.
Aynen öyle.
Değil mi? Öyle mi kız?
Öyle doğru.
Memnun musun?
Çok şükür arada.
Haftada kaç kere mantar pişiriyorsun adama?
Geçen hafta vardı.
Geçen hafta var. Kaç yılda evli çiftlerin evliliği mantarlar?
Çiftine göre değişir bence.
Çiftine göre sizin nasıl?
Şükür.
Şu an iyi gidiyor mu?
Gidiyor.
Ha, benle olsaydı bu soruya ömür boyu derdin.
Eminim.
İşte bilmiyorum, işte kadın var, ne yapıyor var.
Evet doğru diyorsunuz, haklısınız.
Neyse, Allah hakkınızda hayırlısını versin. Hadi tutmayın beni. Çok ama kıymetini bil adamın. Yakışıklı. Hadi. Zehirli ve zehirsiz mantarı nasıl ayırt ediyoruz?
Hiç denemedim, bilmiyorum.
Hiç mi yani şey yapmadın, deneme ihtiyacı hissetmedin?
Yok. Hiç.
Peki mantarın şekline baktığın zaman da mı anlayamıyorsun?
Yani hani onu da inceleme fırsatım olmadı. Zaten ilgi alanım değil mantar.
Ha, ilgi alanın değil. Benim ilgi alanım demek ki, baksana hani.
Olabilir.
Böyle şey yapıyorum. Neyse, tutma beni.
Peki, sağ ol.
Sağ ol. Kız bana bak.
Çok dağınığım bugün.
Olsun, hiç önemli değil. Sanki çok toparlık halini gördük senin.
Melek Hanımcığımın programı da çok güzel.
Bulan. Ha, öyle mi?
<laughs> Ve çok nasıl söyleyeyim, eğitici bir program.
Eğitici bir program.
En azından pozitif enerji veriyor.
Program bitince sertifika veriyoruz. Sen yazdırdın mı adını?
<laughs> Yok, yazdırmadım. Çok güzelsiniz. Size iyi programlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun, size de iyi yürüyüşler. Ne yapıyorsunuz böyle?
Geziyoruz abla kardeş.
Geziyorsunuz ablanla. Şey mi yapıyorsun, bazı gençler vardır delikanlılar, ablası yanındayken kız seçer beğenir. Abla da evet derse olur.
<laughs> Bizim öyle bir şeyimiz yok.
Yemediği için sıkıntısı yok onun.
Evet desene, bu çocuğun turşusunu mu kuracaksınız, yazık günah değil mi?
Kurarız. Güzel değil mi turşu?
Güzel, ben severim böyle. Hoş. Erkek ayol, kalıba bak ne güzel.
Bence de hayatım.
Bak.
Ondan sonra küçük karılarımı vereyim kardeşime.
İyi yapıyorsun kız.
Tamam.
Tamam, telefonlaşırız biz. Ben onu yerim. Hadi tutma beni, yürü. Zehirli mantarla zehirsiz mantarı nasıl ayırt ediyoruz?
Bilmiyorum.
Ay ben de bilmiyorum, ne olacak şimdi? Vallahi. Önden giden eşin miydi?
Evet.
Hangisi?
Lacivertlisi.
Ha, yakışıklıymış.
Kesinlikle öyledir.
Akşam eve erken mi geliyor?
Genelde.
Genelde. Ay, hiç sevmem erken gelen adamı. İşim gücüm bitmeden niye geliyor? Neyse hadi tutma beni. Hadi görüşürüz. Ay, bütün güzel adamlar da evli. Nereden buluyorsunuz kız bunları hemen?
Piyangodan çıktı.
Piyangodan bir bana vurmadı öyle. Bana vursa vursa amorti vuruyor, o da son rakamına göre.
Şans bekle biraz daha.
Biraz daha. Sen kaç sene bekledin?
Şans çıktı hiç beklemeden.
Hiç beklemedim.
İlk oynamam da.
Benim kısmetimi hep mantara bağlıyorum.
Kıyamam.
İnşallah bana da nasip eder şöyle Allah. Hadi görüşürüz, tutmayın beni.
İnşallah.
Bugünkü konumuz mantar.
Hı.
Nedir mantarla aranda neler yaşarsın? Ne olur, nasıl yakınlığın var mantarla? Mutfağına çok sokar mısın?
Yok, hayır.
Niye sokmazsın? Çok faydalı derler.
Bilmem.
Gerçi ben hiçbir faydasını görmedim ama.
Ben de görmedim.
Ben de görmedim. Sen mantara bağlamışsın zaten ama neyse. Hadi tutma beni. Hadi. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bu iki tane bebek senin mi kız?
Yok, sadece sevmek için bakıyordum.
Ha, sevmek için ben de şey zannettim. Maşallah ne kadın. İki tane doğurmuş, iki ayrı adamdan ikisine de baktırıyor dedim.
Estağfurullah, benim ev gelinli kızım var ayol, yapma.
Aa, kız gerçekten mi? Ay, hiç inanmadım, ne bileyim vallahi hiç inanmam.
Çok güzelsiniz televizyon.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Güzelsiniz.
Vallahi değil mi kız, öyleyim. Allah hayırlı kısmet versin bana.
İşim var ayol. Ha?
Bana kız.
Ve tabii tabii.
Her şeyi de kendine yontuyorsun maşallah.
Evet.
Hadi.
Peki hadi.
Hadi neyse tutma beni hadi. Kız dur. Ay böyle yoldan gördüm.
Kesin.
Şöyle bir baksınlar.
Canım benim, seni çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Böyle Madonna'nın malulen emekli olmuş hali.
Bence de.
Çok güzel olmuşsun.
Ama beni güldürme.
Aha, neden?
Sakın sakın.
Dişlerin takma ağzından mı çıkıyor gülünce?
Hayır efendim. Çok seviyorum seni.
Peki. Hadi ben de öyle. Hadi tutmayın beni. Çok güzel kız.
Canım benim, sen de çok güzelsin.
Güzel. Ne kına mı soğan kabuğu mu?
Soğan kabuğu.
Ay, çok güzel olmuş.
Sibel Can nasıl diyordu?
Ne diyordu?
Köpüğü.
Bal köpüğü <laughs> mi yesin o benim. Hadi şu tövbe estağfurullah.